Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tarifle geldim. Böyle tatlı mı tatlı bir tarifle. Evet, irmik tatlısı yapacağız arkadaşlar. Şöyle 3 malzeme giriyor. Süt, irmik ve şeker. Eminim herkesin evinde de vardır bu malzemeler. Şimdi arkadaşlar, ben biraz büyük bardak kullandım. Ama siz hepsini normal su bardağı, bir bardak şeker, bir paket sütümüzü, yani 1 litre sütümüzü tencereye boşaltıyoruz. Benim tepsim biraz az bir şey daha büyük olduğu için arkadaşlar ben 1 litreden daha fazla koyacağım. Ama 1 litre süt küçük tepsi için uygundur arkadaşlar. Şöyle şundan da biraz yarım ekleyeceğim arkadaşlar. 1,5 paket süt kullandım arkadaşlar. Ama siz bir paket de kullanabilirsiniz. Eğer o da tepsiniz küçükse. Ben şöyle orta bir tepsi kullanıyorum arkadaşlar. Bilmem gösterebiliyor muyum acaba? Şöyle orta bir tepsi. Ben bunu kullanacağım için 1,5 paket süt kullandım. Ve irmiğim de şöyle bir bardak kullandım. Ama siz normal su bardağı kullanın. Tepsiniz ufaksa o da. Evet, onu da boşaltıyorum. Ve de arkadaşlar bir su bardağı da şeker. Öyle o kadar tatlı da gelmesin. Ve şimdi bu üç malzemeyi ocağa alıyorum. Evet, artık karıştırıyoruz arkadaşlar. Böyle durmadan karıştıracağız arkadaşlar, böyle topaklanmasın diye. Koyulaşınca ateşten alacağız. Evet, koyulaştı arkadaşlar. Şimdi ben bunu tepsiye yayacağım. Ama ben şöyle değişik bir şey yapacağım. Evinde bisküvisi olan onlar da deneyebilir. Ben şimdi böyle bir kat dökeceğim arkadaşlar. Yarısını da üstü için bırakacağım. Araya bisküvi katacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, bu koyulaştı artık. Bunu dökebilirim.
Evet, irmiğin yarısını şöyle tepsiye döktüm. Yarısını bıraktım. Çünkü aklımda bir fikir var, onu yapacağım. Bisküvisi olan yapabilir, deneyebilir. Arkadaşlar böyle deneyip bana nasıl geldiğini yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bisküvilerimi dizdim. Şimdi de irmiğimi dökeceğim tekrar. Şöyle gördüğünüz gibi araya bisküvi koydum ve şöyle üst kata tekrar irmik tatlısını döktüm. Tabii ki daha böyle bitmedi. Dahası var. Üzeri için çikolata sos yapacağız. Bir paket, 2 bardak sütümüzü şöyle çikolata sosu boşaltıyoruz arkadaşlar. Tabii toz. Bunu süte karıştırıp hafif ateşte pişireceğiz. Böyle kısık ayarda arkadaşlar karıştırıyoruz. Yoğunlaşıncaya kadar. Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Belki biraz acemi olabilirim. Kusurlarım olabilir. Hoş görün. Arkadaşlar koyulaşmaya başladı.
Başladı.
Evet arkadaşlar, çok sıcak. Şöyle sosumuzu döküyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çikolata sosunu sürdüm arkadaşlar. Böyle bir değişiklik yaptım. Ama sizde çikolata sosu yoksa siz yani başka süslerle de deneyebilirsiniz. Hindistan cevizi serpebilirsiniz ya da çikolata damlası. Zevkinize kalmış artık. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz muhteşem oldu. Tadına da baktık. Şahaneydi. Tavsiye ediyorum. Siz de evde yapıp denerseniz ve de yorumlara yazarsanız sevinirim. Lütfen abone olun arkadaşlar. Beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın.